Şimdi ben Arzu Hanım'ı davet edeceğim.
Teşekkür ederim.
Arzu Hanım'dan sonra ara veririz. Buyurun Arzu Hanım.
Teşekkürler. Ben sunumumu açarken konuşmak istiyorum. Ben çocuk nöroloji doktoruyum. Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çocuk nöroloji kliniğim var benim. Ama önce çocuk doktoru, sonra çocuk nöroloğuyum. Bunun şimdi ne demek olduğunu size söyleyeceğim.
Ses az geliyor.
Sesi yükselteyim, tamam. Bazen ben hastalarımı çok severim, çok kavgacıyımdır hastalarım için. Ben çocuk hasta bakıyorum diye kavga ederim herkesle. Benim hastalarımın geçiş üstünlüğü vardır. Ve aynı nörolojide olduğu gibi çocuk nörolojide de aslında nöbet geçiren çocuktan korkarlar. Doktorlar da korkarlar. Çok hızlı aranırım ben. Hem benim hem Selda Hoca'nın aslında en büyük özelliği, biz hastalarımızdan vazgeçmeyiz. Ne kadar zor, ne kadar komplike olsalar da onlardan vazgeçmeyiz ve tabii ki birçok özelliğimiz var ama en çok sevdiğimiz özelliğimiz açıkçası benim adıma bu. Çok uzun anlatmayacağım, epilepsi nedir'i anlattı. Öncelikle bu bir ruh hastalığı değildir arkadaşlar ve nadir durumlar dışında zeka geriliğine sebep olmaz. O yüzden epilepsi hastalarına tükaka denmesini istemiyorum. Ayrıca ben zeka geriliği olan hastalara da bakıyorum. Onlara da tükaka denmesine gerek yok. Bugün sabahleyin beni gören, sınır zekası olan bir hastam bana iltifat etti. Dedi, değişik olmuşsun dedi. Beğendin mi dedim. Çok beğendim dedi. Yani ben onlara bakmaktan da çok hoşnutum ve çok mutluyum. İyi ki de onlara bakıyorum ayrıca. Tabii ben çocuk doktoruyum. Biz doğumsal, kalıtsal epilepsilere daha çok hakimiz. Doğuştan metabolik hastalıkların olduğu, getirdiği, yani hastalığın bir parçası olarak epilepsiyi de biz çok görüyoruz. O yüzden biz çocuk nörologlarının aslında başka birçok hastalığa da hakim olması, uyanık olması gerekiyor. Hocamızın da dediği gibi doğum sonrası menenjit, beyin iltihabı, kazalar, beyin tümörleri, uzun sürelen ateşli havaleler ve bazı enzim eksiklikleri tedavi edilebilir. Metabolik hastalıklarımız var bizim. Piridoksin bağımlı epilepsimiz var. Ben annesinden izin almadığım için göstermedim ben bu çocuğu. İpek 3 günlükken tanı koyduk. Sadece piridoksin alıyor. Hiç hasarsız. Ve bana ara ara video gönderiyorlar. Ne kadar büyük şans. Fakat ne kadar büyük şanssızlık aile için. 3 çocuklular. Birinci çocuk geç tanı almış, ağır engelli. Halbuki o çocuk da erken tanı alsa basit bir vitaminle tedavi olabilirdi.
Diğer işte epilepsi çocuğu kimden geçmiştir? Diğer kardeşte epilepsi gelişme ihtimali var mıdır? Genetik rolü çok yüksek. O yüzden hem anne hem babanın ailesinde epilepsi varsa bizim adımıza, bizim kitabımızda zaten bir risk faktörü bu durum. Akrabalık varsa büyük bir risk. Tabii ki ama her hastanın kendi içinde değerlendirilmesi lazım. Yani çok yüksek risk faktörleri var diye yas tutacak değiliz. Bunları göz önüne alınarak tedavi planlayacağız. Tedavi keserken daha dikkatli olacağız. İnce eleyip sık dokuyacağız. Bunu çok yaşıyorum. Yani hani artık 2024'te bunu yaşamak benim çok canımı sıkıyor ama bizim hastalarımız kafasından ilaçlarını kesiyorlar. Ve diyelim ki ben sizin hastalığınızı tek ilaçla kontrol altına aldım ve siz ilacı kestiniz. Bir daha geldiğinizde tek ilaçla kontrol altına alamayabiliriz. Ve biz doktorlar çoklu ilaç tedavisinden aslında hoşlanmıyoruz. Polifarmasi bizim politikamız değil. En son yaşadığım ve gerçekten saçımı başımı yolduran bir konu. Mesela ilacı kesmiş, Lokman Hekim'e gitmiş. Ben de zannettim ki başka bir hastane, böyle bir özel hastane var. Yok abla dediler. Lokman Hekim Aktar'a gitmiş hasta. Dedim statusa girince de gitseydiniz Aktar'a. Yani bunu anlamak, yani insanlık aklın ve bilimin ışığında ileriye koşarken Türkiye'deki bu negatif zeka evrimine açıkçası benim aklım ermiyor. İnşallah bir planın parçası değildir diyorum. Epilepsinin ömür boyu tedavi devam edebileceği tabii söz konusu ama bazı türleri belli yaşlarda kendiliğinden ya da tamamen düzelebilirler. Ama ilaç tedavisine gerek duymayabilirler ama buna doktor karar vermelidir. Bu bizim grubumuzun hastalığı, benim rolandik epilepsiler ama şimdi biz çocuk nörologları konsensusla tedavi vermek lehindeyiz. Lütfen yanlış anlaşılmasın. İşte nöbet geçirdi, beyni oksijensiz kaldı mı? 30 dakikanın üzerindeki nöbetlerden hoşlanmıyoruz. 30 dakikanın üzerinde nörolojik hasar gelişebileceğine inanıyoruz. Tedavisiz kalan küçük nöbet türlerinin sonrası büyük nöbet türlerine dönüşebilir. O yüzden ben çocuk hastalarımı nöbeti sonlansın sonlanmasın hastaneye gelmesini istiyorum. Benim hastaneme gelmesini istiyorum. Bu benim iş yüküm ama bunu kabul ediyorum. Bir de merdivenden düşme, işte sokakta ise trafik kazası, suda boğulma olabilir. O yüzden bu hastalara, epilepsi hastalarına bu açıdan dikkatli olunması, hasta işte yurt dışında bileklik, işte bir kolye olması gerektiğini düşünüyorum ama ağır stigmatizm, ağır etiketleme söz konusu olduğu için Türkiye'de onun epilepsisi varmış. Olabilir. Yarın hepimiz epileptik nöbet geçirebiliriz. Toplumda %1. Benimle hastalarımın arasında bir fark yok.
Epilepsi mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Bunu hiç unutmayalım. Uzun anlatmayacağım nöbet sırasında yanınızda ben de olsam, evinizde oturan insan bile olsam ilaçlarla durduruyorum. Dolayısıyla eğer çocuk nöbet geçirirse yan çevireceğiz. Neden yan çevireceğiz? Kustuklarını akciğerine kaçırmasını istemiyorum. Biz nöbeti durdururuz. Ama oksijensiz kalmış beyin hücrelerini geri getiremeyiz. O yüzden bu çocuğun oksijen alıp vermeye devam etmesini istiyorum. Nöbeti ne kadar sürerse sürsün, siz onu hastaneye getirdiğinizde biz ona müdahale ederiz. Yeter ki oksijensiz kalmasın. Bizim en çok istediğimiz bu ama işte onları uzun anlatmayacağım. Takma dişi var, gözlüğü var, onları çıkaracağız. Kaza yaralanmasına izin vermeyeceğiz ama elimizi ağzına sokmayacağız. Üstüne su dökmeyeceğiz. Bunları yapmayacağız. Çünkü sizin evinizde yaşayan ben de olsam yan çevireceğim ve doktora getireceğim çocuğu. Şimdi epilepsinin en önemli tedavisi ilaç. Bunun dışında tedavileri de var epilepsi cerrahisi ama buna doktorlar kurallar karşılığında karar veriyorlar. İkimiz de epilepsiyle çok iyi ilgileniyoruz ama öğlen otururken X hastaya epilepsi cerrahisi uygulansın karar veremeyiz. Bunun bilimsel aşmanız gereken prosedürleri var. Bu çok ciddi bir şey. Bağırsak çıkarttırmıyoruz ki biz beyin cerrahlarına. Beyin çıkartacak, beyin dokusu çıkaracak. Böyle ahbap çavuş ilişkisinde bugün karar verip yarın ameliyat yapamazsınız hastaya. O yüzden epilepsi cerrahisi adayı olan bir hastayı takip ederiz. Kurallarını işletiriz, tetkiklerini yaparız. İnanmayacaksınız, çok ağır ve önemli tetkikleri var. Nöbet geçirirken PET çekilmesi gerekiyor hastaya. Bazen bilerek geçirtiyoruz. Değil mi? Ne kadar şaşırtıcı bunu duyduğunuzda. Ama yerini bulmalıyız. Bir santim fazla doku alınmamalı o hastadan. Çünkü o dokunun bir işlevi var, bir karşılığı var. Epilepsi ilaçları her gün önerilen dozda ve uygun saatlerde kullanılmalı. Ve mekanizmasını yazdım. Epilepsi ilaçları beyin hücrelerinin aşırı uyarılma durumunu baskılayarak etki ediyor. Bir de beni ilgilendiren ateşli havaleler var. Uzun anlatmayacağım bunu da. Ateşli havaleler özellikle 5 ay 5 yaş arasında beyinde menenjit olmadığı gösterilen hastalarda ateşli havale geçirebilir çocuklar. Bu basit ve komplike diye ayırıyoruz. Ama ateşli havalelerin epilepside bazı risk faktörleri dışında epilepsiye dönme ihtimali çok çok az. Onları mesela ben şey diyorum polikliniğimde, bu poliklinikte en güzel sözleri febril nöbetler. Yani ateşli havaleli hastaları alır. Neden? Annesi işte eğer EEG'si de normalse, başka bir risk faktörü yoksa ateşini düşük tutacaksınız. Nöbet geçirdiği zaman yan çevireceksiniz. Ateşini düşük tutarsanız nöbeti olmayacak. Ya da bazen koruyucu ilaç tedavisi veriyoruz ama o da epizodik.
Konuşalım. Peki sabah dozu unutulduğunda akşam dozu iki katı verilmeyecek. Dozlarının dakik verilmesi amacıyla çocuğun uyku düzeni bozulmayacak. Bizim yarım saat işte 40 dakika opsiyonumuz var. Uyku bizim için kıymetli. Hatta o çocuğun uykusu kıymetli. İlacın veriliş saatlerinde 30-60 dakikalar uygulamalara izin veriyoruz. Aylardır nöbeti olmuyor diye hastanın kendi kafasından ilaç kesmesi uygun değil arkadaşlar. Yani benim çok zor aldığım riskler var. Biz çoklu antiepileptikten indiğimiz hastalarda kitapta yazıyor ki kullandığı sürenin 1/4 süre kadar kesebilirsiniz. Diyelim ki 6 ayda kesebilme hakkım var. O hastanın kliniği beni o kadar çok endişelendiriyor ki daha uzun sürede kesiyorum. Nasıl bir ebeveyn olarak bu sorumluluğu alırsınız? Ve çocuğa bir şey olursa sorumlusu kim? Düzgün biçimde tedavi edilecek. Anne babasıyla %100 kaybolacağına dair garanti ne yazık ki veremiyoruz. Ama belirli epilepsi türlerinin tedavisi var. Ateşli havale sara değil. Bu mesajı vermek istiyorum. Onu özellikle fazla vermişim. Şimdi tedavi yan etkileri. Şimdi bu bizim başımızın belası. Hem ben hem Selda Hoca birçok yan etkiyle mücadele ediyoruz. Ve açıkçası ilacı başlamak, ilacın yan etkisiyle mücadele etmek bizim görevimiz. Ben bundan korkmuyorum. Ben bunları karşılayabilirim. Ama ben yanlış uygulamalar, saçma sapan tedavi önerilerinden yılıyorum ve korkuyorum. Şimdi bazı ilaçlar tedavinin başlangıcında uyku hali, sersemlik, dengesizlik, cilt döküntüsü yapabiliyor. Bazı ilaçların hem etkisine hem yan etkisine tolerans gelişir ki biz etkisine tolerans gelişmesinden hoşlanmayız. Ama aileye deriz ki bunları tolere edelim. Geçecek bunlar deriz. Tolere etmediğimiz yan etkiler başımıza geldi. Alerjik reaksiyonlar, ağır ilaç reaksiyonları öldürücüdür. O yüzden biz onlara karşı çok alertizdir. Beni ilgilendirmeyen bir döküntüyü bile epilepsi ilacı alıyorsa hasta, kendim randevusunu ayarlayıp alerji doktoruna gösteririm. O gün görecek. Çünkü bu çok kıymetli bir şey. Benim ilacı değiştirmeme sebep olabilir. Bazı tedaviler iştah artışı, saç dökülmesi, diş etleri kabarması, aşırı hareketlilik, kıllanma yapabilir. Her ilaca ait özel yan etkiler var ve biz hangi yan etkide, hangi aşamada ilacı keseceğimizi hastaya göre karar verebilirim. Hepiniz, buradaki herkes X ilacı alabilir. Hepinize başka nedenle başlarız. Yan etkisi gelişir, hepinizi başka nedenle doz değiştiririz ya da keseriz. Herkesin kendine özel durumu var.
Peki epilepsi tamamen geçer mi? İstatistik bilgi vereceğim. Epilepsi hastalarının %70'i ilaç tedavisiyle iyileşir. Altta yatan hastalığı olan, özel epileptik sendromu olan, bunlar beni ilgilendiriyor genellikle çocuk hastalıklarında, hastalar, inme geçirmiş onun sekeli olan hastalar, nörokutan hem cildi hem beyni tutan hastalar ilacı bırakamayabilirler. Devamlı kullanmaları gerekebilir. Buradaki amacımız nedir? En az ilaç, en düşük doz. Bizim politikamız bu olur. O yüzden ama şimdi risk faktörleri var. Dirençli epilepsi olma risk faktörleri veya rutin epilepsi, normal dirençsiz epilepsi için bunları bugün bilemiyorum. Siz bugün geldiğinizde hangi gruba gireceğinizi bilemiyorum. O risk faktörleri olmasa da dirençli epilepsiye giren bir hastamız var mı? Var. Risk faktörleriyle dirençli epilepsi yaşamayan hastalarımız olduğu gibi. Peki epilepsi ve sosyal hayat. Esas burada olmak istediğimiz konu burası. Aramızda milletvekili mi var?
Evet.
Kim o?
Sayın Gemici.
Bilmiyorum kim olduğunuzu ama
Engellilerle ilgili düzenlemeyi Türkiye'de ilk defa yasallaştıran bakanımızdır.
çok teşekkür ederim. Şahsınızı müstesna tutuyorum. Hani genel konuşacağım. Ne yazık ki meclisin kapısından girilince olan sözlerle meclisin kapısına kadar olan sözler ülkemizde çok değişiklik gösteriyor. Biz ülkemiz olarak engelli dostu bir ülke değiliz biz. Sadece para vererek engelli dostu olmaya çalışıyoruz. Böyle engelli dostu olunmaz. Engelli dostu yaşam alanı sağlayacak. Engelli dostu kolaylık sağlayacak. Yani biz onun insanla hepiniz engellisiniz, hepinize bir miktar para verelim ve susun. Sistem bu şekilde yürüyemez. Ve daha fazla engelli hasta oluşumunu önleyecek sistemler geliştirmeliyiz. Depremde başımıza ne geldiğini biliyoruz da bilmiyoruz. Bunları kabul etmiyorum ben. Aklın ve mantığın ışığından çıkan hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Şimdi çocuğumuzun sorumluluğunu bizlerle birlikte okul öğretmenine, hemşiresine, servis sürücüsüne paylaşmak zorundayız. Çünkü acil bir durumda ne yapması gerektiğini bilecek. Yoksa biz hiç kimse gizli bir şey gizlemini anlatmak istemez. Ama ne olup bittiğini bilmeyen kişiler bir nöbeti seyredebilirler, korkabilirler ve yardım edemeyebilirler. Epilepsi ruh ve akıl hastalığı değil. Dolayısıyla epilepsili hastalar aramızda. Normal zekaya sahip epilepsili hastaların çoğu bazı okullarda ortalamanın üzerinde bile olabilirler. Epilepsili hastalarda istatistiklere göre %20'sinde zihinsel gelişme var, eksiklik var.
Peki, epilepsinin çocuğumuzun hayatını etkileyeceğini kabul edeceğiz. Benim için kırmızı çizgi, aileler işte ne yapalım hocam, hangisini yapalım? Yüzme sırasında benim kırmızı çizgim bu. Çocuk çok sık nöbet bile geçirmiyor olsa, diyorum ki her sporu yapabilir. Kafaya darbe almayacak. Bir. İkincisi, yüzerken yanında giyinik ve yüzme bilen ve görevi o çocuğu izlemek olan, yani ben de yüzeyim sen de yüz değil. Ben buraya çocuğum yüzdüğü için geldim değil. İşi çocuğunu gözlemek olan bir ebeveyn ya da birisi, her kimse sorumlu olacak. O çocuk yüzebilir. Ama işi o çocuğa bakmak olacak. Hadi hep beraber yüzüyoruz değil. Çocuğumuz yüzüyor, biz ona bakıyoruz diyeceksiniz. Doktor, avukat, iş adamı, profesyonel sporcu, balerin, fizikçi olmamanız için hiçbir sebep yok. Epilepsi hastaları bunların hepsi olabilir. Evlenebilir, çocuk sahibi olabilir. Ama yükseklerde çalışamaz. Pilot olamaz ama hani hepimiz de zaten hani pilot değiliz, olmayı versin. Arkadaşımın söylediği gibi bunlar geçmişte yaşamış ünlü epilepsi hastaları. Doktor Sezgi benim eşimin kuzenidir. Kendisi sanatoryum hastanesinde doçent. O bir epilepsi hastasıydı, iyileşti ve doçent oldu. Yani hani normal hayatına devam ediyor. Epilepsi yaşamak onun için hiçbir şey değil. Her insanın bir kuvvetli tarafı var. O tarafını güçlendireceğiz. Sporda, müzikte, resimde, benzer konularda yetenek varsa özendireceğiz. Hastalığı bahane ederek çocuğumuzun yapabileceği sporları ihmal etmesine müsaade etmeyeceğiz. Düzenli fiziksel aktivite için hepimiz gayret edeceğiz. Epilepsi hastaları spor yaptıklarında daha çok başarılı oluyorlar. Yani daha iyi oluyorlar, daha ruh sağlıkları iyi oluyor. Bir tek su sporları için dediğim önlemler var. Aletli jimnastik, ağır fiziksel aktiviteye yol açan sporları tercih etmiyoruz. Bisiklete, trafiğin yoğun olmadığı alanlarda kask takarak biniyoruz ama ben sizin normal sağlıklı çocuklarınıza da çocuk doktoru olarak aynı öneride bulunuyorum. Çocuklarınızı bisiklete bindirecekseniz kask taktırın ve trafiğin yoğun olmadığı yerlerde yaptırın diyorum. Bu da aynı şey. Yüzme durumu aynen çocuğun gözetiminde olduğu bir erişkin tarafından yapılmalı. Tenis, futbol, tramplen atlamadan daha güvenliler. Anne babalara özel not. Birincisi, gerçekçi olun, anlayışlı olun. Kendisini epileptik değil de epilepsisi olan, yani diyabeti olan, hipertansiyonu olan, tüberkülozu olan bir kişi olarak görmesini sağlayın. Pek çok epilepsili çocuğun davranış ve kişilik açısından diğer çocuklardan ayırt etmek mümkün değildir. Ansızın ortaya çıkar, genellikle dış faktörlerden etkilenmez epileptik nöbet.
Çocuğun üzülmesi, isteğinin yerine getirilmemesi, iştahsızlık, çok terleme, terli su içme gibi durumların epilepsi nöbetiyle herhangi bir ilişkisi yok. Ben ailelere diyorum ki çocuğunuzu terbiye de edeceksiniz. Epilepsisi var diye onun her istediğini yapmayacağız. Bize mesela saçma şeylerle geliyorlar. Diyorum ki ağlıyordu. Eroin içmek için ağlarsa onu da verecek misiniz? Yok öyle bir şey. Kurallar koyacaksınız ve bu kurallar çerçevesinde aynı normal sağlıklı çocuk nasıl yaşıyorsa, nasıl terbiye ediliyorsa o şekilde yaşayacaklar. Aşırı korumacı olmayacağız. Çocuğumuza karşı sorunu anlatırken yaşını dikkate alacağız. Nöbete yol açan bir hastalığı olduğunu bileceğiz. Olayın nedenlerini anlayabileceği kadar anlatacağız ve beyninin neden bu şekilde cevap verdiğini, epileptik nöbeti onun anlayabileceği şekilde anlatacağız. Biraz büyük çocuklar neden ben diyebiliyorlar. Aslında çocuklar o kadar akıllı ve düzgünler ki sorun daha fazla ebeveynde oluyor. Bizim 14 yaşında intrakraniyal kanama sonrası nöbet geçiren çocuğumuz var. Bu durum o kadar çok güzel kabullenmiş ki. Ben öyle de bilirdim diyor. Ama yaşıyorum ve bu nöbette olmasa daha iyiydi ama var ve ben bunun için ilaç alıyorum diyor. Bu aşamada epilepsili hastası olan başka çocuklarla tanıştırmak yararlı olabilir. Dünyanın sonu değil, hepimizin hastalıkları var. Çocuğumuzdaki epilepsiyi yok sayamayız, ürkemeyiz ve mutluluğumuzu alt üst eden bir felaket olarak göremeyiz. Ama bu çocuğun ruhsal ve fiziksel sağlığı açısından gerekli koşulları sağlayarak, eğitimine izin vererek ve destek olarak devam edebiliriz. Teşekkür ederim.
Kimlere özel eğitimi vereceğiz ve özel eğitim için nereye başvuruda bulunacağız? Çocuklar için bunu sorayım, bir de yetişkinler için sonra soracağım.
Teşekkür ederim. Önce size bir şey söyleyeceğim. Aslında Sağlık Bakanlığı isterse eğer ICD kodlarını doğru giriyoruz çoğunlukla. Çünkü epilepside ilaçların da ödenmesi için doğru girilmesi lazım. Ve yanlış etiket hastanın önüne olumsuz olarak geleceği için kimse gereksiz epilepsi tanısı da girmez. Artık online sistemde ICD kodlarını bakanlığın bilgi işlem dairesinden çağırıp bugün isterseniz bu sorunun cevabını epilepsi için öğrenebilirsiniz. Ama engelli konusu çok daha büyük çünkü engelliliğin birçok sebebi var. Şimdi gelelim epilepsi hastaları engelli mi? Epilepsi, şimdi çocukta özel gereksinim raporunun yeni değişti, 2019 yılında değişti. Ben kendi hastanemde nörolog olduğum için oranın kurul başkanıyım. Epilepside engel oranı kontrol altında bir epilepsi ise 0.
Biz o hastalara engel oranı vermiyoruz. Epilepside özel epileptik sendromu varsa, her gün onun yaşama katılımını, işlevselliğini etkileyen nöbetleri varsa ancak o zaman epilepsi bizden puan alıyor. Ve epilepsi hastalarına özel eğitime yönlendirmesi gereken kurum hekimleri. Biz yönlendiriyoruz zaten hastalarımızı. Ama gereksiz yere de epilepsilere kesinlikle sağlık kurulu raporuna başvurmalarını istemiyoruz. Başvursalar da özür alamıyorlar. Çünkü bunun da suistimal edilmesini istemiyoruz. Bu konu bizim için çok kıymetli bir konu. Bir de öğretmenlere nasıl davranmak lazım?
Öğretmenler, evet, çok korkuyorlar veya çocuklar korkuyor diye çıkartmaya kalkıyorlar.
Evet, bazen fazla korumacı, işte her şeyi korkup her şeye soru soran, hani çocuğu etkileyen, hani etiketlenmesine katkıda bulunan durumlar olduğu gibi bunu normal karşılayan ve bu konuyu hani şekeri olan, diyabeti olan, çölyağı olan hastalara yaklaştığı gibi yaklaşan öğretmenlerimiz de var. Ne yapacağız? Öğretmene anlatacağız. Bizim okula gönderdiğimiz, izin verdiğimiz hastalar değil mi? Çoğunlukla nöbeti kontrol altında olan, antiepileptik alan hastalar. Ama nöbet geçirme riskleri var mı? Var. Biz o yüzden öğretmene bilgi veriyoruz. Bizim çocuğumuz epilepsi hastası, işte şu ilacı alıyor, atıyorum şu kadar zamandır nöbeti yok, her şey kontrol altında. Ama sizi uyarmamız gerekli, nöbeti olabilir. Nöbet anında yan çevirip işte sağlık memuruna, işte hemşiresine varsa kurumun büyüklüğüne bağlı doktoruna haber verin, bize haber verin, ambulansa haber verin, her neyse kuralları vardır diye düşünüyorum, eminim. Diyecekler. Bu kadar. Biz mesela aşılarda çok sorun oluyor. İşte epilepsisi var, biz bunun tetanoz aşısını yapalım mı? Yapalım. Epilepsi aşılara da engel değil. Biz aşılanmayı da destekliyoruz. Çünkü sık enfeksiyon hatta nöbet eşiğini düşürüyor. O yüzden lütfen aşılamaktan imtina etmeyelim. Çok istisnai durumlar var. Onlara zaten biz müdahiliz ve hastayı yanımızdan ayırmıyoruz. O hastalara diyoruz ki siz gelip burada bizim gözetimimizde aşılanacaksınız ama aşılanacaksınız. Konusu değil ama aşılanmamızı istiyoruz.
Şimdi bir de yetişkinler,
Teşekkür ediyoruz.
Hocam şimdi yani siz konuşurken bir taraftan düşündüm.
buyurun. Buyurun.
Şimdi tabii TÜİK'in yapacağı bir anket araştırması ne soracak diyecek. Ailenizde epilepsi hastası mısınız?
Hı hı.
Ailenizde, yakınızda epilepsi hastası var mı?
Var.
Bunlara genelde çok da doğru cevaplar verilmez.
Doğru.
Genelde saklanır. Dolayısıyla ondan ziyade sizin dediğiniz çok önemli.